Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah Celle şan. Şefaat ya Muhammed Mustafa. Sallallahu aleyhi ve sellem. Müzekkin Nüfus adlı kitaptan devam ediyoruz. elli altıncı sayfadan şu menkıbeyle. Bir pazarcı bir vilayete vardı. Nice nice ağzı kapalı çuvalları alıp yığdı. Çuvalların ağzını açıp içinde ne var diye bakmadı. Memleketine geldiğinde açıp baktı. İbrişim, ipek zannettiği şeyler aba eskileri değil miymiş? Hiçbiri de bir işe yaramaz. Pazarcı rezil ve rüsva oldu. Utandı ve üzüldü. Dünyada nefsini amellerin iyisine sevk ve teşvik etmeyen, kötülüklerini ve fesatlarını bırakıp iyilerine ve salihlerine yönelmeyen kimse de bu pazarcının durumuna düşer. O amel yüklerini dünyadan ahirete, kıyamet arsasına götürdüğünde Hak Teâlâ'ya arz eder. Lakin tüm kötü işleri yüzüne çarpılır, geri çevrilir, üzülür, ümitsizlik ve korku içinde mahv ve helak olur. Şimdi ey kardeşim, amellerinin yükünü ve çuvalını buradayken aç ve içinde ne var, ne yok gör. Kötülerini, işe yaramayanlarını bir daha alma. İşe yarayanlarını çuvala bol bol doldur. Nefs-i emmare ile ilişiği olanların bir daha kapına yanaşmasına müsaade etme. Zira onlar Hak Teâlâ Hazretleri nazarında merduttur. Nefs-i levvame ve mülhimmeden hasıl olanların dahi teftiş ve kontrolden geçir. Onların içinde masiva ile kirlenmiş ve lekedar olmuş olanları bulunabilir. Emmareden bir miktar dahi olsa kabrinde de rahat bırakmaz, kıyamette de. Azaba giriftar olursun. Bu hususta mürşidinin yardımına ve görüşlerine ihtiyaç fazladır. Hoca, abi, adına her ne diyorsan o güvenilir olan kaynağın, onun sözleri faydalıdır. Yardımı faydalıdır, ihtiyaç fazladır diyor.
Bizler ibrişim dolu çuvalların içerisinde ibrişim olup olmadığını rivayetiyle değil, tecrübe ile bilmemiz gerekiyor. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müttakîne imame. Takvada önder olun. Takva sahiplerine. Müttakîne imame. Yani beren ara veya ibadette ileri gitmiş kimselere örnek olun. Beren ara değil de ibadette dindar olan kimselere örnek olmaktan, mücadele etmekten yana uğraşmayın da dinde ileri gitmiş kimselere de örnek olmaktan yana çalışın. Yani mesela Yunus Emre Hazretleri senden bir şeye örnek alır mıydı? Takvada Aziz Mahmud Hüdayi Pirimiz, Mürşidimiz senden bir örnek alır mıydı? Hayatından şöyle otururdu, şöyle kalkardı, şu edebi, mes hakkında şu hükmü güzeldi gibisinden. Allah-u Teala Hazretleri ibrişim dolu çuvalları içine bakmamıza, kendi amellerimize dikkat etmemize, yani takva, dikkat etmek, incelemek, dinde takva sahibi olmak, biz gibi mağfirete muhtaç ve muhatap olan kullara nasip olsun. Ve bi hurmetil Fatiha.